Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi yedi Haziran üç Temmuz haftası Akrep ve yükselen Akrep burçları neler bekliyor, bunlara bakalım. Arkadaşlar öncelikle e, hatırlatmada fayda var. Geçtiğimiz hafta ufak çaplı bir sağlık sorunu geçirdik ailece. Dolayısıyla hani çekim yapamadım ve burçları yükleyemedim. Bu hafta gayet iyiyiz. Soranlar olduğu için söylüyorum. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Şimdi yirmi yedi Haziran haftasında arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim yirmi dokuz Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay olacak. Astrolojik olarak yeni aylar yeni başlangıçları, yeni döngüleri ifade ediyor. İki haftalık süreçlerde bunları hayatımıza geçirebilme olasılıklarımızın veya o fırsatların gelmesi ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yengeç temasında olması, hayal gücü ve yaratıcılığın kullanılması, ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, hani onları koruma ve kollama içgüdüleri içerisinde hareket etme e, fonksiyonlarını aslında e, biraz daha öne çıkartıyor diyebilirim. Siz akrep burçları adına yeni ayın gerçekleştiği alan arkadaşlar, yurt dışı yabancılarla bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan işler, hukuksal davalarınız varsa bununla ilgili olan konular, yurt dışına seyahat, işte tatil fırsatları, belki yurt dışına yerleşmek, yurt dışında çalışmayla alakalı olan belki gündemler, eğitimle alakalı olan konularda yurt dışının işin içinde olmasıyla ilgili planlamaları aslında gösteriyor. Turizm, tatil fırsatlarını veriyor dediğim gibi. Bu alanda bir yeni ay olması saydığımız temalarda yeni bir takım başlangıç veya fırsatları gündeme getirecektir. Diğer taraftan yeni ayın Jüpiter'le stresli bir etkileşimi var. Jüpiter içinde bulunduğumuz süreçte Koç burcunda arkadaşlar. Siz akrep burçları adına burası iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alan. Jüpiter'in stresli etkileşimi olması finansal, parasal konularla alakalı biraz dikkatli olmak gerektiğini, aşırı harcama yapılabilme olasılıklarını aslında gösteriyor. Veya biraz daha böyle abartılı fikirler, abartılı tutamayacağımız sözler verme durumları, biraz daha böyle kibirle yaklaşabilmek, yani sahip olduğumuzun daha üstünde potansiyeller göstermeye çalışmak yönünde etkiler ortaya koyabilir. Halbuki bu süre, bu yeni ay zamanı ayaklarımızın biraz daha yere basması gereken bir süreç. Aşırı hayalci, aşırı böyle abartılı yaklaşımlardan uzak durmamız gerekiyor aslına bakarsanız. Yeni ay zamanında Venüs ve Jüpiter arasındaki destekleyici etki devrede olacak. Dolayısıyla parasal ve finansal kazanımlar konusunda aslında sizin için destekleyici bir etkisi var akrep burçları adına. Özellikle üçüncü şahıslardan size gelen paralar olabilir. Belki iş yerinde size söz verilen bir zam, terfi, prim alacak veya ne bileyim bir ödeme yönünde bir etki bekliyorsanız eğer, bunun aslında bu yeni ay zamanında gündeme gelmesi, belki buna bağlı olarak işte o eğitimin, yurt dışına gitmenin veya tatil planlarının yapılması yönünde konulardan bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. E, yeni ay zamanında Venüs ve Jüpiter'in destekleyici etkisinin olmasını finansal anlamda oldukça güzel. Diğer taraftan tabii ki bekarsanız, yalnızsanız aşk fırsatlarını da tabii ki Venüs ve Jüpiter işin içinde olduğu için bekleyebiliriz gibi duruyor aslına bakarsanız.
Bunun yanı sıra Mars ve Satürn arasındaki destekleyici etkiden de bahsetmemiz gerekir. Yine yeni ay zamanında özellikle iş yeri ile ilgili, işinizle alakalı olan konular, belki evden çalışma, evinizle ilgili ev değiştirmek, taşınmak istiyorsunuz. Bununla ilgili destekleyici etkilerin de olduğunu söyleyebilirim. Belki evlilik kararları çıkabilir, evlilik yolunda ilerliyorsunuzdur zaten. Belki eviniz, yaşamış olduğunuz yeri değiştirebilmek yönünde etkiler de yine bu yeni ayın konuları arasında yer alıyor. Belki emlak, gayrimenkul, alım satımla ilgili beklediğiniz haberler varsa yine bu yeni ay zamanında bunların gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Hafta sonuna geldiğim zamansa arkadaşlar, hafta sonu özellikle iki Temmuz üç Temmuz tarihlerinde Mars'la Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede. Bu biraz zorlu bir etki. Hani dünya üzerinde de savaşlar, yangınlar, patlamalar, volkanik aktiviteler, hani kontrolsüz bir güç çünkü Mars ve Plüton arasındaki stresli etkileşim. Hani biraz böyle o iki üç Temmuz civarlarında e, özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Siz akrep burçları adına ise işte Mars'ın yer aldığı alan, iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alan. Plüton Oğlak Burcu'nda, burası yakın çevreniz, yetenekleriniz, kendinizi güçlü hissettiğiniz eğitimsel konuları ifade ediyor. Aslında interneti içerisinde barındıran satış pazarlama mevzularını da gösteriyor. Ama Plüton ne olursa olsun otorite olarak gördüğümüz kişileri ifade eder. İş yerinde sizden üst pozisyonda, müdür, amir pozisyonda olanlarla diyaloglarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yakın çevrenizde özellikle kardeşler, kuzenler, hararet artabilir, tartışmalar, kavgalar çıkabilir. Seyahat yapacaksanız seyahatlerinizde, trafikte özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Temkinli hareket etmeniz gerekiyor. Öfkeyle, e, öfkenizi kontrol etmeniz zor olacak bu süre zarfı içerisinde. Hani öfkeyle kalkan zararla oturur diye bir şey var ya, tamamen bu Mars-Plüton arasındaki dengesiz etkileşim hafta sonunda özellikle iki üç Temmuz civarlarında dikkat edilmesi gereken unsurları aslında bize gösteriyor diyebilirim. En basit anlatımıyla yani sen mi büyüksün ben mi büyüğüm, güç ve gövde gösterilerinin hani kontrol edilemez boyutlarda açığa çıkması olarak yorumlanabilir. Dediğim gibi hafta sonu özellikle bu etkiye dikkat ederek ilerlemenizde fayda var. Kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili akrep burçları.